Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli'de yeni açılan Horizon Garden A V M'deyiz. Hadi hep beraber gezelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli'nin yeni açılan... Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni açılan... <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli'nin yeni açılan... Evet arkadaşlar, buranın önceki adı Sümer Park'tı. Bilenler bilir. Aa, be- beyefendi merhaba. Ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da beş milyon takipçim var. <laughs>
Ne kadar komik.
Evet, şu an çoğu mağaza açılmamış. Hepsi tadilat aşamasında. Çoğu tadilat aşamasında. Niye böyle bir giriş yaptım bilmiyorum ama öyle işte. Eve geldik. <laughs> Evet, o gün Bulut. Bize neler söylemek istersiniz?
Hangi konu açısından?
Bir dakika.
Bir...
Evet, şimdi konuşun.
E, hangi konu hakkında bir şey söylememi istersiniz acaba?
Şimdi küresel ısınma hakkında.
Yani küresel ısınma e, memleketi çok kötü etkiledi. Şu an Kars'ta bile kar yokmuş. E, yani bu gidişle ülkemiz çöl, kuraklık ve açlıkla.
E, cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? E,
Yani Allah sonumuzu hayır eylesin. Yani yapacak bir şey yok. Ezan da okunuyor burada ama. Yani inşallah iyi olur yani.
Burada birçok marka var. Ee, Suven'den tutun da Avva'ya, Avva'dan Kahve Dünyası'na kadar. Yani gelecek galiba, ondan pek emin değilim ya da vardır. Onları birazdan göreceğiz. Bakalım. Wow. Oradan çıkacağımı düşündünüz değil mi? <laughs> Böyle şeyler düşünmeyin. Evet, az önce o gün Bulut ile küresel ısınmayı konuştuk. Peki neden küresel ısınma? Malum dünyamız ısınıyor. Çünkü neden ısınmasın değil mi? Big Bubble Tea de burada olacak. Yine Cepax da burada. Grader markası da yine açılmış bulunmakta. Her türlü alışverişiniz için burayı tercih edebilirsiniz. Teras Park, Forum Çamlık gibi şeylerin yanında burası da güzel olmuş. Pub Lokal de buradaymış. Çok yakında hizmetinizde diyor. Onun dışında Komegene'yi de gördüm. Filo zaten burada. Her türlü mağaza mevcut ve daha da güzelleri açılacak. Benim gibisi olmaz tabii ki ama olsun. Mağazalarımız güzeldir. Burada yemek katı da mevcut. Yemekler de var. Her türlü yemek için, içmek için burayı tercih edebilirsiniz. Horizon Garden A V M son hızıyla devam ediyor. Ne var abi?
Yılbaşı için abi güzel.
Aa, güzelmiş, bakalım.
Bakalım vallahi güzelmiş.
Evet arkadaşlar, burada çocuklarınız için de eğlenceli dakikalar geçirebileceğiniz bir oyun merkezi de var. Değil mi abi?
Evet abi, e, katılıyorum.
Happy Verse adında bir oyun merkezi. Ee, bowling de varmış. Yine tercih edebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun diyoruz o zaman. Vay be, biz küçükken böyle şeyler var da biz mi gitmedik? Şu anda da mister diye giriyoruz. Ya diri öyle konuşamadım. Konuşamıyorum ben, niye konuşamıyorum ya? Burada yurt dışından gelen ürünler var. Yani galiba yurt dışıdır, bilmiyorum. Sallamış olabilirim. Yurt dışından gelmesi gel, gelmediyse bile e, bize sponsor olarak hediye gönderebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Evet, burada birçok şey mevcut. Yılbaşı da geliyor malum. Farklı ürünler var. Ho ho ho, mutlu Noeller. Ho ho ho. Murat Boz ayı olursa ne olur? Boz ayı. Evet, bir milyonuncu müşterimize soruyoruz. Evet, merhabalar.
Merhabalar.
bir milyonuncu müşterimiz oldunuz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Harbiden mi?
Harbiden.
Ödül falan var mı?
Ödülümüz var.
Neymiş ödülümüz?
Ödülünüz size şu şeyler.
Bunlar mı?
Evet, tam olarak alabiliyorsunuz.
Çok güzelmiş bu arada.
Evet, ben de çok beğendim.
Fiyatı da bayağı uygun.
Ne kadar?
üç yüz yetmiş beş liraymış.
Ucuz. Evet arkadaşlar, burada cidden çok farklı ürün seçeneği var.
Ama ya bunu süsleriz ha.
Nasıl yaparız?
Süsleyebiliriz.
Olabilir. Ben burada maket bıçağı gördüm. Süleyman bunu görmesin. Yatağınlar bunu görmesin. Burada A'dan Z'ye her şey mevcut arkadaşlar. Güzel çeşitler var.
Bayağı güzel.
Baya güzel şeyler var. Hemen bir milyoncu müşterimize soruyoruz. Evet.
Ha.
Nerede lan bunun şeyi? Evet beyefendi.
Evet.
bir milyoncu müşterimiz oldunuz.
Cidden mi?
Cidden. Şimdi burada farklı ürünlerimiz... Ana! Oha. Burada laptop çantası da var. Laptop çantası var. <laughs> bin liraymış. Lakin güzelmiş. Evet, ben mikrofonumu yerime takayım. Fiyatlar da uygun bu arada. Uygun fiyatlı şeyler var. As bayrakları az. bir milyoncu müşterimiz. Evet, nasıl buldunuz kaliteyi?
Çok güzel. Gerçekten çok mükemmel, beğendim.
Uygun fiyata kaliteyle... Niye konuşamıyorum ben ya?
Uygun fiyata kalitenin tek adresi Horizon Garden.
Bir daha söylesene.
Uygun ve kalitenin tek adresi Horizon Garden. Alüminyum folyo abi, kapat.
Ne yapayım?
Kapat kapat.
Olmadı mı? Beğenmedin mi?
Yapamıyorum. Bir elim dolu olduğu için yapamıyorum.
Bir, dur ben yapayım.
Yapsana.
Nasıl yapacağız lan biz bu işi?
Şunu şunu yapıştıracak. Yani çıt çıt ya bu.
Çıt çıt mı? Dur bakayım. Niye olmuyor lan?
Anasının gözü haydi bir soksan.
Na- e nasıl çıkartacağız biz bunu?
Sökeceğiz çıkacağız yani.
Dur bakayım.
Ha gayret yapacaksın ha.
Aa, ay, ay girmiyor.
Yapamadın mı?
Koala koalaya demiş ki ben kaçayım sen koala. <laughs> Niye çok esprili video oldu? Biz burayı tanıtmaya gelmiştik halbuki.
altmış, altmış altı, yetmiş altı, yetmiş sekiz.
Evet arkadaşlar, yayınımız birazdan başlayacaktır.
Evet. Hepinizi YouTube'a bekliyorum.
YouTube'a bekliyoruz. O gün Bulut sıfır bir kanalını takip edebilirsiniz.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, şu an MediaMarkt'tayız ve çekimlerimiz son hızıyla devam ediyor.
Evet öyle. Çok iyi abi ya.
Vallahi abi ya. Ne kadarmış abi?
Abi toplam yetmiş yedi bin lira.
Güzel değilmiş abi ya, boş ver.
Her şey abi ama.
Boş ver abi ya. Evet arkadaşlar, cumartesi ya da pazar gününüzü geçirebileceğiniz, çocuklarınızı alıp gelebileceğiniz mükemmel bir yer olmuş. Mağaza çeşitliliği çok yüksek, e, eğlenceli şeyler var, bowling var, o su var, bu su var. Gayet güzel olmuş. Başarılı bir organizasyon. Başarı merdivenlerinizi eliniz cebinizde çıkamazsınız ama e, yürüyen merdivenlere çıkabilirsiniz. Onun için ben çıkıyorum. Hatta geri geri çıkıyorum bakın. Ama tabii düşmemek lazım. Evet arkadaşlar, Horizon Garden A V M'ye hepinizi bekliyoruz. Bugünkü gezimiz böyleydi. Bir sonraki gezilerde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.